Ben Deniz. Bugün ligde takım kurdum. Onda bu maçımda yaptığım şeyleri göstereceğim. İyi seyirler. Tekrar pardon. Ha, bu sefer yap. Bu sefer tamam. Tamam. Arkadaşlar bu da güzel bir şey. Haydi sizin için başlatayım o zaman. Benzema var yine geçen kısımda olduğu gibi. Kuzenim Alp bunu izlerse yoruma şöyle yapsın. Boş laf. Yani boş konuşmazsın, pardon. Apuçyan Benzema. Arkadaşlar bu bildiğim bir gol pozisyonu.
Ege bak bir meyvelerimize.
Din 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 din. Bir saniye. Orada bir şey vardı ama kaçırdıysan çıkardı. Ben size yine izleteyim de o kısmına bakarım göstereceğim. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Daha sonra böyle bir şey daha çekerim. Herkese görüşürüz ve ben yazlıktayım. Herkese.